Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. Şimdi takvim yaprağımıza kısaca göz atıyoruz, ardından da haberlerimizle karşınızdayız. Bugün 31 Ocak 2013 Perşembe. Takvim yaprağımıza baktığımızda 1968 yılında bugün TRT Ankara Televizyonu'nun deneme yayınına başladığını görüyoruz. Arkadaşlar bu konudaki haberimizi bültenimizin içinde izleyeceğiz birazdan. 1729 yılında bugünse İbrahim Müteferrika tarafından Osmanlı'daki ilk matbaa İstanbul'da Sultan Selim'de kurulmuş. Arkadaşlar bugün TRT'nin 45. yıl dönümü. Tam 45 yıl önce bugün yani 31 Ocak 1968 tarihinde TRT ilk yayınını yaptı.
Burası 3. Bant 5. kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu.
TRT'nin 31 Ocak 1968 tarihinde başlayan televizyon yayıncılığı bugün 45. yılını kutluyor. TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin, televizyon yayıncılığında büyük başarılara imza atan TRT'nin 45. yılı dolayısıyla mesaj yayımladı. Türkiye ve dünyanın her köşesine doğru ve tarafsız haber veren TRT'nin eğitim, kültür, çocuk, belgesel, drama, spor, müzik ve eğlence yayınlarıyla Türkiye'nin gurur kaynağı olmaya devam ettiğini belirten Şahin, toplumun her kesimine hitap eden TRT markasının Türk yayıncılığında zirveden hiç inmediğini ifade etti. TRT'nin 45. doğum gününü biz de sevinçle kutluyoruz. Ve bültenimize eğlenceli, komik bir video ile devam ediyoruz. İnternette izlenme rekorları kıran videoda bakalım neler neler oluyor.
Haberin Olsun programından sizlere bir müjde. Haberin Olsun'un hava durumu muhabirlerine o ayın TRT Çocuk Dergisi hediye.
Şimdi de sırada Dodo Haber var. Bakalım kırmızı muhabirimiz Dodo bizim için bugün hangi ilginç konuyu araştırmış?
Wow! Rengarenk karnavallar aşkına arkadaşlar. Hepinize koskocaman bir merhaba. Bugünkü haberim Hırvatistan'dan geliyor. Hırvatistan'da 30. karnaval sezonu başlamış bile. Bu geleneksel etkinliğe ülkenin her yanından yüksek katılım olmuş. Ülkenin tek karnavalına katılmak isteyen herkes evindeki en eğlenceli maskeyi alıp Opatija şehrine gitmiş. Karnavalın bu seneki teması gençler ve kendini genç hissedenler için mutlulukmuş. Tema mutluluk ve neşe olunca tabi gözler hemen çocuk geçit töreninde yürüyen arkadaşlarınıza çevrilmiş. Okul öncesi ve okula giden birçok arkadaşınız yüzlerinde çok yaratıcı, hayal ürünü ve eğlenceli maskelerle karnavala katılmış. Hem kendileri çok eğlenmişler hem de neşe katmışlar festival arkadaşlar. Sizin de neşeniz eksilmesin diyorum ve benden bu kadar diyorum. Hoşçakalın bakalım.
Oğuzhan abiniz sizin için yine harika bir konu araştırdı. Merak ettiklerini arkadaşlarınıza sordu. Ailenizle vakit geçirmek size neler katıyor?
Vaktimizi acaba nasıl değerlendiriyoruz? Dışarı mı çıkıyoruz yoksa evde oturup ailemizle vakit mi geçiriyoruz? Haberin olsun bu sefer de bunu merak etti, bunu araştırıyor. Ne yapalım dedik, önce arkadaşlarımıza mikrofon uzatalım. Bakalım onlar aileleriyle ne kadar vakit geçiriyorlar, hemen bir onu öğrenelim. Buradan başlayalım. Fatma Beyza, ailenle ne kadar vakit geçiriyorsun evde? Okuldan arta kalan vaktini evde mi değerlendirirsin sen?
Evet.
Neler yaparsın peki?
Eve geldiğimde önce ödevim varsa ödevlerimi yaparım. Sonra annemle birlikte oyun.
Annenle birlikte oyun oynarsın. Harika. Peki başka hemen bir arkadaşımızdan alalım. Şöyle öne doğru alalım sizi küçük hanım. Buyurun.
Benim adım İpek. Eve geldiğim zaman ilk önce ödevlerimi yaparım. Sonra ailemle vakit geçiririm. Yatmadan önce ailemle konuşurum.
Neler yaparsın ailenle birlikteyken? Peki ailesinden daha çok dışarıda arkadaşlarıyla vakit geçiren var mı?
Evet, ben ailemden daha çok dışarı çıkıyorum.
Peki neden?
Neden? Canım istiyor. O çünkü ailem ilgileniyor da biz daha çok gece sohbet ediyoruz yatmama yakın.
Hı hı. Ailelerinizle evde ne yapmak isterdiniz? Bunu hiç düşündünüz mü?
Ben ailemle birlikte daha çok vakit geçirmek isterdim. Çünkü ben okuldan babaannemlere gidiyorum annemler çalıştığı için. O yüzden ben de akşam eve geç gidiyorum ve çok vakit geçiremiyorum. Ben daha çok vakit geçirmek ve sohbet etmek isterdim.
Peki başka mesela ailesiyle vakit geçirirken ne yapmak isterdiniz? Gel bakalım seni böyle öne alalım.
Ailemle vakit geçirirken oyun oynamak isterdim, sohbet etmek isterdim, o kadar.
O kadar. Peki şimdi arkadaşlarımızın istekleri bunlar. Aslında basit de istekler bunlar. Yapması da çok zor değil. Size buradan küçük de bir tüyo vereyim ben o zaman. Biraz ailemize ısrar edersek ya oturun yahu şöyle biraz vakit geçirelim sizinle, bir sohbet edelim, biraz oyun oynayalım derseniz onların da karşı çıkacağını zannetmiyorum. O yüzden biraz fazla ailemizle evde vakit geçirmek hem sizin için hem aileniz için de çok iyi olabilir diyoruz arkadaşlar, değil mi? O zaman ne yapalım? Haberin olsun araştırmaya devam etsin. Teşekkür ediyoruz bize yardımcı olduğunuz için. Ben başka bir konuyu araştırmak için gidiyorum arkadaşlar, müsaadenizle.
Aileyle vakit geçirmek gibisi yok değil mi? Peki arkadaşlar, sömestr nasıl geçiyor? Verimli bir yarı yıl tatili için bazı ipuçlarımız var. Gelin birlikte seyredelim.
Geçtiğimiz günlerde eğitimimizin birinci yarısını tamamladık. Şimdi yarı yıl tatilinin içindeyiz. Bugünleri daha verimli geçirmek için uzmanların birkaç tavsiyesi var. Verimli bir yarı yıl tatili için bir tatil programımız muhakkak olmalı. Tatilde ders çalışmayı da ihmal etmemeli. Gördüğümüz dersleri unutmamak için konu tekrarlarını yapmayı unutmamalı. Tatilde kitap okumak da çok önemli. Bunun için bol bol vaktimiz var. Çoğu tatil planımızın içine kitap okuma etkinliğini koymayı unutmamalı. Tatilde ilk dönemin yorgunluğunu atmak, bedeni dinlendirmek ve zihni bir nebze olsun rahatlatmak da çalışmak kadar önem taşıyor. Dinlenmeye ve gezmeye vakit ayırmalı. Sinema, tiyatro gibi etkinliklere mutlaka katılmalı. Yarı yıl tatilinde sevilen ve zararsız televizyon programlarını izlemek, arkadaşlarımızla bir araya gelip ortak aktiviteler yapmak, yakınlarımızı ziyaret etmek, hobilerimize zaman ayırmak mümkün. Ancak tüm bunları yaparken ölçülü davranmak gerek. Herkese iyi tatiller.
Evet, şimdi de yarı yıl tatiline özel hazırladığımız etkinlik rehberimize gelin birlikte bir göz atalım.
Sizler için çok farklı bir sergi açılıyor. Otistik arkadaşlarımızın zengin hayal dünyasına resimlerle ortak olacağız. Son 3 yılda gerçekleştirilen 50 eser sizlerle buluşacak. Kara kalem, yağlı pastel, sulu boya, gazlı kalem, kolaj ve karışık tekniklerin kullanıldığı sergide resimler satışa sunulacak. Elde edilen gelirin tamamı da Otistikler Derneği'ne bağışlanacak. Açılış yarın saat 18.30'da Seven Sanat Galerisi'nde. Sergiyi de 9 Şubat'a kadar gezebilirsiniz. Bu farklı ve güzel etkinliği sakın kaçırmayın.
Sırada günün gazete haberleri var arkadaşlar. Bakalım bugün sizler için ne haberler toplamışız.
Evet arkadaşlar, ilk haberimizle başlıyorum. Yaralı kurda şefkat yazıyor. Hemen okuyorum. Bitlis'te doğada yem bulamadığı için Ahlat ilçesine bağlı Ovakışla beldesine inen aç kalmış bir kurda yöre halkı sahip çıkmış. Gıyasettin Evren adındaki hayvansever aç kurdu eve götürüp bakımını üstlenmiş. Örnek olası bir davranış, tebrik ediyoruz biz de kendisini. Ve sıradaki haberimiz 11 saniyede şahmat yazıyor. Evet, Cem Yılmaz Antalya'daki Küçükler Satranç Şampiyonası'nın konuğu olmuş ve Dünya Okullar Şampiyonası ikincisi 8 yaşındaki Işık Can'la da gösteri maçı yapmış. Ama satranç maçı uzun sürmemiş ve Cem Yılmaz 10 saniyede mat olmuş. Ve soğuklarda kaşkol yazıyor. Bakalım neymiş arkadaşlar? Uzmanlar özellikle soğuk havalarda kaşkol giymenin çok önemli olduğunu vurguluyor. Atkı takmak hem mikropların ağzımıza girmesini hem de üst solunum yollarımızın üşümesini engelliyormuş. Evet arkadaşlar, bugün Karadeniz bölgesinden bir muhabirimiz yayına bağlanacak. Önce Karadeniz bölgesiyle ilgili bilgimiz geliyor. Ardından da hava durumuyla karşınızdayız.
Bölge ikliminin nemli olması, kıyıda yaz mevsiminin yağışlı geçmesi, buğday, arpa gibi tahıl tarımını engellemiştir.
Marmara bölgesi parçalı bulutlu, akşam saatlerinde sağanak yağış bekleniyor. En düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklıksa 10 derece olacak. Ege bölgesi karla karışık yağmurlu, en düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 12 derece arkadaşlar. İç Anadolu bölgesi bulutlu, gece saatlerinde kar yağışı bekleniyor. En düşük sıcaklık -4, en yüksek sıcaklık 4 derece. Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümü yağmurlu, Doğu Karadeniz bölümü karla karışık yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık 1, en yüksek sıcaklık ise 7 derece olacak. Ve bu akşamki muhabirimiz Samsun'da da arkadaşımız Berkan Aral. Berkan merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, sesin de çok iyi geliyor.
Teşekkürler.
Ah çok güzel. Peki Berkancığım, Samsun'da havalar nasıl? Hava durumunu alalım senden.
Yağıyor, düzeliyor.
Bir güzel oluyor hava, bir yağış geliyor değil mi? Böyle biraz değişken.
Evet.
O yüzden dışarı çıkarken dikkat ediyorsundur umarım.
Evet ediyorum.
Çok güzel Berkan. Peki okullar tatil oldu, karneler geldi. Nasıl geldi senin karnen?
İyi geldi, güzel geldi, başarı belgesi de geldi.
Oh ne kadar güzel, tebrik ediyoruz seni.
Çok güzel, tatil öncesi de harika olmuş. Peki Berkancığım, tatil nasıl geçiyor?
Tatil güzel geçiyor.
Evet, sesinden de anladığım kadarıyla çok güzel bir tatil geçiriyorsun. Çok mutlusun anladığım kadarıyla. Neler yapıyorsun peki?
Tatilde işte geziyorum. Erzurum'dan teyzem ve kuzenlerim geldi.
Oh, ne güzel.
Onlarla oyun oynuyorum. Ablamla tavşan aldık, adı Paşa. Onunla oynuyorum.
Ne kadar güzel. Küçük bir tavşanın oldu demek. Çok güzel bir karne hediyesi olmuş olabilir mi?
Evet.
Evet. Ne kadar güzel. Çok mutlusun. Hem de küçük bir tavşanın olmuş. Akrabaların gelmiş. Onlarla vakit geçiriyorsun. Onun dışında başka neler yapıyorsun peki Berkan?
Evet. Ne?
Başka neler yapıyorsun?
Hiç, kalan vakitlerimde de kitap okuyorum.
Ne kadar güzel. İkinci döneme böyle hazırlık yapıyor musun?
Evet.
Evet, yapıyorsun. Şöyle dersleri karıştırıyor musun? Bakıyor musun? İkinci dönem neler göreceğiz? Neler yapacağız?
Bazen böyle bakıyorum.
Bakıyorsun. Çok güzel. Ne mutlu sana. Peki Berkancığım, selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Var. Beni izleyen ve seven herkese selam gönderiyorum. Herkese iyi akşamlar.
Ne kadar güzel. Tüm sevdiklerine ve seni izleyip seven herkese selamlarını yolluyorsun. Berkancığım, sana çok iyi tatiller diliyorum. Mutlu bir tatil geçir ki çok mutlu gözüküyorsun zaten.
Tamam.
Sesinden anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki o zaman tekrar görüşmek üzere. Bekliyoruz telefonunu.
Tamam, hoşça kalın.
Hoşça kal Berkancığım. Peki. Arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesiyle devam ediyoruz. Doğu Anadolu bölgesi çok bulutlu olacak. Aralıklarla yoğun kar yağışı bekleniyor. Dikkatli olun diyoruz. En düşük sıcaklık -12, en yüksek sıcaklık 5 derece olacak. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesine baktığımızda çok bulutlu aralıklı yağmur ve karla karışık yağmur görüyoruz. En düşük sıcaklık 0, en yüksek sıcaklık 5 derece. Ve son bölgemiz Akdeniz bölgesindeyiz. Parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 2, en yüksek sıcaklık 15 derece olacak. Evet arkadaşlar, haber bültenimizin sonuna geldik. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan her zaman ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz zaten. haberinolsun@trt.net.tr ve bu akşam da sizlere Sidle Bilimle iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.